Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın hayranlarına müjdeli bir haberle geldim arkadaşlar. Magazin haberiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yalı Çapkını'nın dizisinin ekibinde herkes Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in sevgili olmalarını beklerken sürpriz bir gelişme yaşandı. Sosyal medyada ortaya çıkan görüntülere göre dizide Ferit'in anne ve babasının oynayan Gözde Kansu ile Emre Altuğ aşk yaşamaya başladı. Aşklarını saklamayan ünlü iki ismin sarmaş dolaş dansı görenleri şaşkınlığa uğrattı. Aşkın ilk görüntülerini şu an sizlere aktarıyorum. Sizler de bu çifti nasıl buluyorsunuz? Yorum kısmında yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.